Büyük tufandan önce Allah, Hazreti Nuh'a bir gemi inşa etmesini ve her tahtasına bir peygamberin ismini yazmasını emretti. Hazreti Nuh itaatle isimleri yazdı. Ancak sabah kalktığında tüm isimlerin silindiğini gördü. Üç kez daha denedi fakat şeytan hepsini sildi. Cebrail'den gelen vahiy ile sır çözüldü. İlk tahtaya Allah'ın, son tahtaya da Muhammed'in adını yaz ki şeytan diğer isimleri silemesin. Nuh peygamber söyleneni yaptı ve gemi tamamlanmak üzereydi. Ancak dört tahta artmıştı. Cebrail bu soruyu Allah'a iletti. Allah'tan cevap geldi. O dört tahtaya son peygamberimin dört halifesinin adını yaz. Ebu Bekir, Ömer, Osman ve Ali. Gemi o zaman tamam olacaktır. Bu kutsal isimlerle gemi tamamlandı ve tufana hazır hale geldi. Bu hikaye bize isimlerin ve inancın gücünü hatırlatır. Allah hepimizi doğru yolda tutsun. Siz de bu hikayeden öğrendiğiniz dersi yorumlarda paylaşın. Selamün aleyküm.